Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün akıtma yapacağım arkadaşlar. Akıtma için birçok bardak süt koyacağım. Birazcık böyle süt koksun diye. İsterseniz süt koymayabilirsiniz de. Ben böyle 1,5 bardak koyacağım. Bu kadar yeterli. 5 bardak da ılık su koyacağım. Bir paket maya koyuyoruz. Ve tuzunu koyacağım. 2 tatlı kaşığı yeterli gelecek. Şöyle. Bunları şöyle bir karıştırayım. Malzemelerimi karıştırdım. Şimdi unumu azar azar ekliyorum. Bir bardak suyu bir bardak un giriyor arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş karıştırarak yapacağız. Bizim oralarda şilik diyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, akıtmamın hamuru hazır. Pürüzsüz bir hal alıncaya kadar çırpıyoruz. Şöyle biraz kekten daha yumuşak olması gerekiyor. Çabuk olması gerekiyor. Kıvamı da böyle bu şekil. Şimdi hamurumuzu mayalamaya bırakıyoruz 45 dakika. Böyle kapağını kapatıyorum. Kış olduğu için bir bez de örtüyorum. Hamurum mayalandı. Şöyle bir kepçe yardımıyla şöyle karıştırıyorum. Gazı çıksın diye. Tavamı da ocağa aldım. Şöyle bir fırça yardımıyla sıvı yağlı böyle ıslatacağım. Hamurumuzdan 2 kepçe kadar döküyoruz. Şöyle kepçenin yardımıyla da yayıyoruz. Şöyle akıtmamın üzerine böyle göz göz olunca kadar, hamur kalmayınca kadar bekletiyoruz. Pişiriyoruz böyle. Sonra çevireceğiz arkadaşlar. Şöyle gene birazcık yağlıyoruz fırçayla. Çok değil, böyle azıcık. Evet arkadaşlar, birinci akıtmamız oldu. Gördüğünüz gibi iki tarafta gayet güzel pişti. Hemen böyle yana alıyoruz. Şöyle geri kalanını gene yapıyoruz. Aynen böyle 1,5 kepçe koyuyoruz. Akıtmalarımızı hepsi aynı şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzeri böyle göz göz oluyor. Çok güzel görünüyor değil mi Nehir'cim?
Evet, harika görünüyorlar. Evet arkadaşlar, akıtmalarımız hazır. Gerçekten harika görünüyor. Sizlere hemen şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel olmuşlar. Hepsi de harika, gördüğünüz gibi yumuşacık. Çok yumuşak, pamuk gibi olmuşlar gördüğünüz gibi. Şimdi hemen tadına bakmak istiyorum. Gerçekten harika, yumuşaklı, pamuk gibi.
Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Yumuşacık, pamuk gibi harika bir akıtma olmuş. Bence bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Gerçekten tadı harika. Annem bu tarifi yıllardan beri yapıyor. Bu tarifi güvenerek yapabilirsiniz. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.